Aşkolar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emir. Bugün sizlerle beraber YouTube Shorts'a girdim. Evet. Ne yapacağımı anlamışsınızdır. Bu güzel.
Burada ne arıyorsun?
Neler oluyor?
O kimdi ve burada ne yapıyor?
Beni aldattın.
O kimdi ve burada ne?
Bebecik al mama. Geliyorum.
<laughs> Bu ne ya? Sınavlar. <laughs> Sınavlar gelirken <laughs> benim korkum.
Daha demin bizde yangın çıktı sandılar. İtfaiye
Ha.
Dayı, dayıcığım. Efendim yeğenim.
<sighs>
Şuraya damlat anne. Tamam, rahat dur da damlatayım. Duruyorum anne. Damlatıyorum. Kıpırdama. Aa, anne ne yaptın ya? Ha? Oh, her şeyi çok net görmeye başladım ya. Yok artık, daha da iyi görüyorum. Aa, aydaki uzay aracını bile gördüm ya. Şuraya damlat anne. Tamam, rahat dur da damlatayım. Duruyorum anne. Damlatıyorum. Kıpırdama. Aa, anne ne yaptın ya? Ha?
Ay.
Anne kımdama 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 kımdama.
Kımdanma ne?
Masal, rüzgara değersen yanarsın, yandın çık.
Makas ne? Bu ne?
Günün nasıl geçer?
Ay.
Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. <laughs> Yakaladı. Abi bir dakika.
Baba adam bal yiyor, bana da bal alsana. Oğlum o bal yiyor da böcekle.
Evet gençler, sınav kağıtlarınızı getirdim. E hocam bu sayfa boş. E iyi ya canım, daha ne istiyorsun? Yine mi ya? Hocam hep böyle yapıyorsunuz var ya. Aa, bunu yapamadın mı?
Aa, bunu yapamadın mı? Git o zaman çalış. Aa! Aa! Uf, Osmanlı kadar attım. Ne oluyor? Ben bunu saçma biliyorum.
İmdat Aliya uzaya çıkmak için hangi
Ben ne yapayım?
We never cry.
Şeker gitti abi.
I'm thirsty.
Şuş.
Refreshing. Brian, wear this red shirt to school.
Bu ne?
Mia.
<laughs> Denge denge.
Hangi kalemle okula gitmek isterdin? Kırılmış bir kalem. Görmez.
Kırılmış bir kalem.
Ben size bu kapı kapanmayacak demedim mi?
Kapı kapanmayacak dedim. Eşek. Aa.
Isındık. Sen de sen de sen de.
Kapınızı böyle bir yara...
Bağırmak mı istiyorsun? Bağır! Vurmak mı istiyorsun? Bağır! Hello!
I want to fight.
Güzel.
Kafanızın büyüklüğünde bir hamburgeri yutabilir misiniz?
Sensin be.
Eğer gece lavabodan çıkınca ışığı kapatıp kaçıyorsan bir parmak
Ve eğer senin tipin o kadar ve senin tipin bir beyinsize benziyorsa bir parmağını indir. Ve eğer senin tipin bir maymuna benziyorsa bir parmağını indir. Bu kadar. Basit. Tamamdır, bir parmağını indirdi.
Doktor oğlum nasıl?
Samir ağır yaralandı ve ameliyat...
Samir ağır yaralandı ve buz bir... What? What?
Seni öldürmeden önce son sözünü söyle.
Galatasaray.
Anne. Annen artık sana yardımcı olamaz burada kimse.
Adam ölüyor birader. Adam. Bekle. Bu ne böyle?
Canım bu ceylan kurtulursa akşam maç izlemeye gidebilirsin.
Gerçekten mi?
Hı?
Oha, babam televizyona girdi anne.
Aa.
Canım bu
I love Tommy. Why? Oha. Oha.
Dur kızım. Ne oldu anne? Benim şarjım daha.
Kız beni yiyecek. Kız beni yiyecekmiş gibi bakıyor.
Olamaz. Şarj aletini bana ver.
Oh no.
Hayır durun. Benim şarjım daha az.
Oh no.
Olamaz bey. Şarj aletini bana ver. Hayır, hepiniz yanılıyorsunuz.
Oh no.
Niye kızım? Çünkü benim şarjım bitti. Hadi be.
Oh my god.
Hi, I'm Baldi. Nice to meet you.
What?
Are you unhappy with
Chicken wing, chicken wing, chicken wing.
Çakmak yakıyorum. Adam
I am the one to call.
Günün nasıl geçer?
Bu çocuk makarnayı çok sevdiği için
Çocuk makarnayı çok sevdiği için. Aa, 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 aa. Onu yiyecek mi? Ye hadi. Afiyet olsun.
Abi vurmasana ya.
Yapılır. Lezzetli. Sayfayı yedi. Sayfa yenir mi gerizekalı?
Hayır. O da ne? Hayır.
Hayır. Ay, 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 ay. Bir tane arı filmi. Ay, bir tane arı filmi izlemiştim. Onun tipine benziyor.
Então tu vai apanhar.
And I Ne dedi konuşuyorsun?
Kediniz bir
Então tu
Edene panga. Oh. PS14 mü? Have you seen my best friend?
Karşınızda yeni ceza kumbarası. Dersimle konuşanlar veya kötü
Bekle.
Hayır.
Sana arıyor zombi tsunami'de.
Hayır. Hayır. Evet.
Hayır. Ha. Hayır. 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 Evet.
Hayır. Evet. Ana. Atıp durmayın, her yerime geliyor ya. Aman istemiyorum ben hiçbirini. Hayır. Hayır.
What? Tövbe. Oha. Ah, oha. Hmm. Abi onu yesene, niye öyle yapıyorsun? Onu yeseydin ya. Oy. Oo. Annesini kandırıyor. Oy. Doktor arıyor. Gel. Olsun. İğneye değer.
Bu dost botlardan biri.
Bot, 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 bot. Lan. Konuşamadım bile. Oo!
Japonya'da bazı McDonald's'larda böyle bir şey
Niye Rapunzel'e bu alttaki çocuk var?
Japonya'da bazı McDonald's'larda böyle bir şey varmış.
Öf.
Telefonunu koydu, telefon aşağıya
Oha abla, ilk defa görüyorum.
Bake a pretty cake.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Ben daha fazla dayanamayacağım. Bir tane daha video.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Su. Ben gidiyorum. Ya bu ne? Karşıma çıkan reklama bak. Aa, şaka gibi ya. Görüşürüz bitches'lar. Bir daha izlemeyeceğim.